Vallahi yapıştır usta. Yapıştır baba. Tentacle arkadaşlar bunlar. Octopus tentacle'ı. Şeytan, iblis bibeli.
Hayatımda yediğim en acı şeydi bu.
Ve işte Nevzade'nin girişi gibi düşünün. Ee, yani Google Maps'in bize yaptığı kahpelik sonucu Chinatown'a bir ters yönüne yürüyormuşuz.
Yanlış yap.
O yüzden metroya bindik. Nereye gideceğiz Erhan?
Wat Manga.
What? Diye bir yere gideceğiz. Chinatown deyince kimse anlamıyor bu arada. Çünkü önceden durak seçmemiz lazım. Şu otomatlardan bir tane e, jeton alacağız. Bunun sisteminde tekrardan görmüş olalım.
English.
İngilizce bastın mı? Şimdi buradan
Şu an buradayız. Samyan'da mıyız?
bak bu. Demek ki kaybolsam bile sonra sonra Aha.
Wat Manga. Samyan'da mıyız şu an herhalde? Evet. Wat Manga.
Çocuk çocuk biri de biz gidene kadar unutmayalım diye <laughs> ezberledik arkadaşlar.
Two. E.
Size de tavsiyem olur.
E.
İki kişi.
Tamam.
Kaç lira istiyor?
sekiz baht.
otuz sekiz baht. Buyur Erhancığım. otuz sekiz bahtımızı veriyoruz. Bu bütün e, sistemler için geçerli. Bu bu arada Purple Line ve Blue Line var.
Şuradayız şu an. Samyan'dayız.
Ee, biz Blue, Blue Line'ı kullanacağız.
Ve yeşil olan Wat Mangaon'a geçeceğiz.
Ne kadar bu paraları da hiç çözemedim. Evet, burada bu arada trenler kat kat. Ee, yani üst kat bir aşağı indik biz, bir kat daha aşağı iniyoruz. Buradan farklı bir trene bineceğiz. Yani karşı yöne ya da başka bir hatta bağlanmak için. Bu çok enteresan bir yer. Yani her katta farklı trenler var. Farklı tren line'ları var. Bir de yanlış söylerseniz anlamıyorlar bu arada. Ee, o yüzden ona telaffuzu biz etmeye çalıştık. Güvenlik anlamadı. Böyle ben diyorum gone, gone diyorum. O da gone deyince anladı. Öyle de ufak zorluklar da olabiliyor. Fark et. Evet, kimsenin bilmediği, bilip de görüp görmediği, görüp de gidemediği yere Chinatown'a geldik.
Sen orayı farklı bakıyorsun kardeşim.
Evet, Taksim Meydanı'nı görür gibiyim. İstiklal'i anlatıyor ama biraz daha tabii Uzak Doğu etkisiyle birlikte şöyle klasik yemeklerimiz. Bundan her yerde gırla var. Yani deniz ürünüdür. Gırla var. İstemediğiniz kadar var yani. Böyle yemeklerimiz var. Zaten daha önce videoları izleyen varsa soslu, acı, sarımsaklı, yüzde Allah yetmişi sekseni o şekilde eğer sulu ve soslu yemekler yiyorsanız. Bu meyvelere de bakacağız. İlk önce bir ufak keşif yapalım. Ne var ne yok. Bir bakalım sağımıza solumuza. Ay, güzel. Yani tam anlamıyla aslında bir Chinatown değil gibi sanki ama bakalım biraz daha şey yapacağız. Hani böyle Amerika'daki o Chinatown falan, o kırmızı balonlardır, şeylerdir hani <clears throat> o kadar bir farklı biraz daha böyle karışık multicultural ee, bir yer burası. Arabaların geçmesi iyi değil tabi. Bak bak babacım babacım pişiriyor orada. Burada sıra var. Yemek sırası. Bak dayıcım orada bir şeyler pişiriyor. Böyle börek tarzı öyle kızartması var abinin. Onun dışında ee, böyle poşette ee, serviste yumurta poşeti de böyle serviste böyle sulu yemeklerini de öyle veriyorlar. Eğer take away ise. Ee, bakalım yemeklerimize. Hem sokak lezzetleri de görmüş oluruz. Evet, asıl e, cadde. Evet, burada böyle değişik bir şeyimiz var. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok ama böyle yemiş tarzı bir şey olsa gerek. Onun dışında evet, Chinatown'un ufak kısmı burası. Burası daha da böyle geniş bir caddesi var buranın. Şöyle göstereyim. Hani sağa mı gitsek, sola mı gitsek? Normalde Türk bizim orada olsa yani sola gidersin ama burada trafik sağdan ilerliyor. Sağdan başlıyor diye ben tahmin ediyorum. Sence mantıklı mı Erhancığım?
Zaten burası cadde. Burada insanlar ne bekliyor?
Aa, burada insanlar bence yemek bekliyor.
Şurada bir kuyruk var.
Çiğ köfteci Hasan Usta'nın e, kuyruğu gibi biraz daha. Aa, bakalım. Öyle kuyruğumuz var.
Buradan sağa doğru kuyruk.
Evet. O bakalım böyle. Abi yapmış böyle menüleri, porsiyonları. Evet.
Bak China dedik. Ejderimiz olmaz mı? Olur. Ama içindeki muhtemelen Çinli değil, Pakistan veya Hindistan kökenli olduğunu tahmin ediyorum. Ticari olarak. Evet, burada çok kalabalık. Ceplerinize, çantanıza dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bu bölgede özellikle ee, uyarıyorlar sağda solda. Mesela aileler gelmiş, Avrupalılarımız var. Yani yok yok. Hani neyi seçeyim, neyi yiyeyim, neyi alayım pek fazla bilemiyorsunuz. Çok seçenek var. Yani bu açık büfe keyifsizliği oluyor biraz da. Yani seçenek çok olunca hangisini seçemediğin aklında kalıyor. Tabii biz bunların hepsini bir şekilde seçersek biz burada mide fesatı geçiririz. Martı gibi dolaşırız buralarda. O yüzden e, ufak ufak denemeye çalışıyorum. Ben sabah bir deniz ürünlü e, yedim, pilavlı böyle deniz ürünlü bir yemek. Yani sosu yine sosu sıkıntı. Erhan bizi niye buraya soktun tezgah? <laughs> Meyve mi yiyelim? Öyle akıyor gidiyor.
Kanka bu iki yüz baht.
Evet, burada iki yüz var.
Koskocaman.
Kirazımız var. Ee, yüz, yüz lira şu, evet.
yüz lira mı lan?
Çünkü burada yetişmiyor. Evet, asıl sokak burası arkadaşlar. Burası Nevizade'nin girişi gibi düşünün. Ee, yani Taksim meydanı var ama Nevizade tabii ki de daha kalabalık. Cumartesi bir de bugün. Onu unutmadan söyleyeyim. Yani ortamlar canlı. Sanki bir film sahnesi gibi ama film seti gibi ama gerçek. Evet, test edelim. Yaya geçidinde yol veriyorlar mı? Zor. fifty fifty bence. fifty fifty. Evet. İnsanlar çok güleç. Güler yüzlü. Buradan akalım. Evet. Bakalım girebileceğiz mi? Kalabalık.
Girilir buradan canım.
Girilir. Gelmişken girilir de sağdan ya da soldan muhabbet çok fazla yok. Aa, bakalım. Şöyle yukarıdan göstereyim biraz da. Aa, Avrupalıların şaşkın bakışları altında. Yerlisi böyle çekim yapanlara pek böyle hiç umurlarında olmuyor da. <laughs> Genelde turistler şaşırıyor niyeyse. Evet, burada arabayla giren bir e, vatandaş var. Ee, neyse.
Buraya nasıl girdi onu da anlamadım.
E, dursun şimdi, <laughs> beklesin yani. Madem bu kadar yürüyemiyor. Beklesin.
Oh, hava da nasıl sıcak. Nasıl sıcak. O şişleri gösterelim. Hello, hello. Pardon dayıcım. Evet. Buranın sonunda mutluluk var sanırım. Buranın sonunda ne var? Yemekçiler var işte. Bakalım. Valla eee, peki böyle oturup evet sokağı bitirdik. Sokakta meyveciler var. İşte bakalım. Mangalımız var. Bundan sonrası zaten çarşı pazar varmış da burada kapanmış. Genel olarak şimdi birer burada fotoğraf çekilelim. Bakalım sonra bir şeyler yeriz. Ha, burası ekstra kalabalık bir yer. Göz dolgunluğu açısından kebabı var. Vallahi yapıştır usta. Yapıştır baba. Tentacle arkadaşlar. Bunlar octopus tentacle'ı. Ufak, ufak devirdi. Bakın şurada ee, şey var. Kalamar var. Kalamarı kebap yapıyor. İşte bu ee, ne, yüzgeç mi diyorlar? Yüzgeç değil ya. Neydi bu? İşte görüyorsunuz işte ahtapotun kolları kebap yapıyor. İşte şöyle ortam var. Öyle yok yok usta da hızlı hızlı çeviriyor. Orada bir kesme işlemi yapıyor. Burası ama aşırı kalabalık. Şu an böyle kalabalık içindeyiz. Abla da oradan servisi koyuyor. Seri servis var. Alanda zaten amca gibi, abi gibi yürüyorlar. Allah çok sıcak zaten. Kebap yanıyor, bin derece yanıyor. Alan beyler, alan çıksın. Haydi. Biz buradan gidemiyoruz. Soldan kafayı sokacağız. Allah'tan çok geniş insanlar değil. Oo, afiyet olsun, afiyet olsun. Evet, bu trafik böyle kapalı çünkü burayı da demirlerle kapamışlar trafik bölünmesin diye. Ee, özellikle değişik bir yer yani, bunu çok fazla yerde görebileceğiniz bir sokak değil. Ee, nasip olur. İçinde de tam yerinde de görürüz. Ee, Noodle. İstiyorsan meyve suyu atabiliriz bro.
Yok lan, meyve yiyelim.
Meyve mi yiyelim? Öyle bakalım. Şuradan bir çıkalım. Bakın burada da bir değişik tezgah var. Onu da göstereyim. Abla bir şeyler yapıyor. Dur bakayım. Böyle hemen hop aradan giriyoruz. Neymiş bunlar? Peçete. Ne bunlar? Aa, kokonatın içine dondurma koyuyor. Ee, kayar ha, elli baht. Kokonat tarzı. Aynen, kokonatı soyuyor ablacım. Ondan sonra buradaki abi de Maraş usulü dondurmayı böyle oradan yapıştırıyor. Buranın Maraş'ı nasıl olur onu da bilemiyorum. Nice. Hoşuma gitti. Kesin güzel bir aroması vardır. Kanka merak ettim ha valla.
Neyi?
Kokonat içinde dondurma koyuyor kanka. Bak kokonatın içinde ziyan etmiyor ablalar. Burada da onu da bir servis ediyor. Üzerine ne, ne, ne koyuyorsun? Dur, ne oluyor?
Yiyelim bir tane.
Bak üzerine de bir şey atıyor ablacığım. Kokonat kebabı gibi bir şey bu yani. Kanka yani anında geri dönüşüm yapıyorlar. Aa, bunlar tatlıcı. Evet, gecenin e, ortalarında abladan bir noodle atalım dedik. Şöyle noodle'ımız var. Sebzeli e, tavuklu olarak biz kendi menümüzü yaptık. Normal tavuklu, yumurtalı, sebzeli şeklinde yapıyorlar. Burada işte üzerine şuradan e, fındık koyabiliyorsunuz. Acı koyabiliyorsunuz. Bir de böyle crunch kurutulmuş e, karides diyeyim, böyle küçük küçük böyle baby karidesler var. Ondan koymadım. Ben bir acı koydum ama acı böyle. Erhan, ne düşünüyorsun acıyla ilgili?
Çok net söylüyorum.
Yani
Hayatımda yediğim en acı acı yani.
Urfa, Adana yani bir, bir daha
Böyle bir şey yok. Nasıl bir biberse e, tabii ki bilmiyorum ama ismini.
çok değişik. Allah şeytan iblis biberi.
Hayatımda yediğim en acı şeydi bu.
Evet, afiyet olsun.